Selamlar millet, ben Baran ve bugün sizlerle birlikte Deli Mi Ne ve abisi hakkında konuşacağız. Normalde bugün çok farklı bir video hazırlığındaydım. Sosyal medyada mizah adı altında yaşı bile belli olmayan kızları taciz eden bir orospu çocuğu hakkında konuşacaktım. Ama şu an konuşacağımız olayın daha ciddi ve konuşulması gereken bir olay olduğuna karar verdim. O yüzden o video yarın veya sonraki gün gelecek. Başlamadan önce hedefimiz 2500 abone, o yüzden içeriklerim hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmanız beni çok mutlu eder. Şimdi Delimine'yi hepiniz tanıyorsunuz zaten. Kendisi YouTube üzerinde eğlence içeriği üreten, özellikle de Süper Kupa maçında sahaya atlamasıyla bayağı bir popülarite kazanmış birisi. Kendisinin bir de sosyal medyada Yasir abi olarak tanınan bir abisi var. O da ilk bakışta yayın falan açan normal biri olarak gözüküyor fakat kişilik olarak berbat biri. Bunun kanıtı da geçtiğimiz günlerde yaşanan Orenda olayı. Orenda kim diye soracak olursanız o da başka bir kadın yayıncı. Kadın detayı burada bayağı bir önemli çünkü Yasir abinin buradan sonraki davranışlarını konuşurken karşısındaki kişinin bir kadın olduğunu unutmadan konuşmamız gerekecek. Ben kendisini net olarak takip eden biri değilim. Fakat olay şöyle ki Orenda Yasir abinin yayınına gelip bir erkekle randevuya çıkması ve erkeğin hesabı ona ödetmesi şeklinde bir olay anlatıyor ve Delimine de sonradan katılıp şöyle bir yorum yapıyor.
Yakın arkadaşınız mı kız, bir yorum yapmak istiyorum.
Çok zenginmiş.
Evet.
Olsun, yine de yapacağım yorumu. Çocuğun hesabı ödememesi kadar kızın gelip bunu size anlatması da çok cringe hareket hacı. Hesabı ödemez ya. Benimle kafaya gitti ödemedi ya. Yanlış hareket. Bilmiyorum kim olduğunu.
Doğru söylüyor bu arada.
Bu arada şu ana kadar cidden haklı. Yani erkeğin parası olduğu halde hesap ödetmesi kadar Orenda'nın gelip bunu anlatması da biraz utanç verici. Ama Yasir abinin söylediğine göre kız zaten yakın arkadaşlarıymış. Yani yakın bir arkadaşınızın size gelip buluşma anısı anlatması bayağı normal bir şey. Yakın veya tanıdık olmasaydı evet rezalet bir durum olurdu. Ha yine de şu ana kadar Abdül'ün söylediklerine hak veriyorum. Asıl kıyamet buradan sonra kopuyor zaten. Yayının devamında kendi kendine mal mal hareketler yapıp üstünü başını batıran yaşlı bir adamın videosunu izliyorlar ve Yasir abi hanginizin babası bu gibi değişik bir soru soruyor. O zaten onun kendi chatiyle alakalı bir şey. Ona karışmak, laf yapmak bize düşmez. Ben de bazen yayın açtığım zamanlarda kendi chatimle böyle samimi ve komik muhabbetler yapıyorum mesela. Ama bu soruya Delimine o kadar rahatsız edici ve kışkırtıcı bir yanıt yazıyor ki Orenda'nın o andan sonra delirmemesi için ermiş falan olması lazım. Chat'e gidip konuyla hiç alakası bile yokken date'de hesabı bana ödetti ya diyen kızın babası <laughs> yazıyor ve Orenda da delleniyor normal olarak. Çünkü o buluşma hesap ödetme meselesi çoktan kapanmış ulan alakasız bir video izliyorlar. Niye gidip kızı kışkırtmak için uğraşıyorsun değil mi? Orenda da sinirlenince chat'e sahaya atlayıp ünlü olan çocuğun amcası yazıyor. Ve bu tepkisinde de sonuna kadar haklı. Ama haklı olduğu halde Yasir abi bir anda mesajı okuyup sen benim yayınımda benim kardeşime mi hakaret ediyorsun diye çıkışıyor Orenda'ya. Buradaki sorun şu ki Orenda'nın mesajında herhangi bir hakaret yok. Üstelik sorun çıkartıp kızı kışkırtan da Abdü. Ama Yasir abi tarafsız davranma yeteneğine sahip olmadığı için kardeşinin yazdığı mesajı sorun etmeyip Orenda cevap verdiğinde tutuşuyor. Kızı yayınından ve Discord'undan banlıyor ve Abdü ne derse desin sen ona cevap veremezsin moduna giriyor. Hadi izleyelim.
Sahaya atlayıp ünlü olan çocuğun amcası. Orenda benim yayınımda benim kardeşime mi hakaret ediyorsun?
Ne yazdı?
Onun yazdığına bak.
O ne yazmış? Hayır, kim ne yazarsa yazsın. Sen benim yayınımda benim kardeşime sahaya atlayıp ünlü olmuş diyerek hakaret mi edebileceğini zannediyorsun?
Hayır. Onun yazdığına bakar mısın Yasir? Onun yazdığına karşılık olarak yazıyorum ben.
Tamam, o adam ne yazdıysa yazsın.
Babama laf ediyor.
Sen bana söylersin.
Babana nasıl laf ediyor ya?
Oradaki bağlı yeğeni şey demiş işte, beni kastederek o kızın babası demiş. Hani bana istediğinde babamı niye karıştırıyorsun?
Ha.
Tamam, ben seni kanalımdan banlıyorum. Discord'umdan da kickliyorum Oranda. Yanlış anlama, kardeşime hakaret ettirmem kendi yayınımda. Siktirip gidebilir misin? İyi ki sahaya atlayıp ünlü olmuş. Anana atlayıp ünlü olsa o zaman ne yapacaktık?
Oğlum sakin olsana. Tamam, sakin ol ya.
Nasıl yazıyor amına koyayım? Yanımda olsam boğazını sıkarım. Birisi benim yanımda arkadaşıma, kardeşime, ailemden birine bir şey dese boğazını sıkarım. Anasını sikerim orada. Asla laf ettirmem. Bak en büyük orospu çocukluğunu yapmış olsun benim arkadaşım, kimseye laf ettirmem.
Kardeşinin sorun çıkardığı bir konuda haklı olan tarafın annesine küfür ediyorsun. Boğazını sıkarım falan moduna gidiyorsun ama kendi kardeşin yayına gelip haksız olan tarafın kendisi olduğunu apaçık belli ettiğinde gülüp geçiyorsun. Rezil herifsin abicim, rezil. Delimine gelip direkt chat'e ne yazdığını söylüyor. Ekrandaki yayıncı olacak şahıs da gülerek babasına laf etmiş oluyorsun ya diyor.
Ulan hanginizin babası lan bu ya dediniz ya espri olarak.
Evet ben dedim.
Ben de dedim ki işte date'te hesabı erkek ödedi diyen kızın babası dedim. Bu kadar.
E tamam, onun babasına demiş oluyorsun oğlum yani.
Hayır. Niye üzerine alınıyor? Niye üzerine alınıyor? Bu kadar rahatsız olduğu bir konuysa yapmasın o zaman.
Ulan kızı az önce niye hakaret edip banladın o zaman? Sen de biliyorsun kızın haklı olduğunu ve orada babasına karşı edilmiş bir hakaret olduğunu. Kardeşin yapınca sorun yok ama başkası kardeşine cevap verince sorun var değil mi? Boğazını sıkarım, asarım, keserim. Evet kardeşim, senin kardeşin sahaya atlayarak ünlü oldu. Hadi gel benim de boğazımı sık. Hatta bunun böyle olduğunu bilen binlerce kişinin de boğazını sık. Kardeşim, kardeşim diye gezmek kolay tabi. Uyardın mı hiç kardeşini yastık meselesinde canlı yayında bir çocuğa hakaret edip aşağıladığında? Veya olaydan alakasız bir insanın babasına hakaret ettiğinde uyardın mı? Uyarmadın. Ama başkası kardeşine kardeşinin yaptığı saçmalıklar için laf edince boğaz sıkıyorsun. Abi kardeş rezilsiniz cidden. Kendinize yapılınca delirdiğiniz şeyleri başkasına hiç ama hiç utanmadan yapabiliyorsunuz. Ya kendinize çeki düzen verin ya da daha fazla sosyal medyada bulunup hem insanları rahatsız etmeyin hem de kendinizi daha da düşürmeyin. Çünkü bu gidişle ya kara mizah sayfalarına malzemesi olarak kalır ya da tamamen unutulursunuz. Son olarak katıl üyelerimize buradan sonsuz teşekkürler ve sonraki videoda görüşmek üzere.